Hatırlamak. Hatırlama olayı hem sahip olmak hem de olmak ilkesi açılarından gerçekleşebilir. Hatırlamanın bu iki biçimi arasındaki farklılık kişinin olayla kuracağı ilişkiye bağlı olarak ortaya çıkar. Sahip olmak kökenli hatırlama, iki sözcük arasındaki ilişkinin sık sık birlikte kullanılmalarından ötürü giderek sıklaşması biçiminde beliren mekanik bir işlemdir. Zaman, mekan, büyüklük, renk gibi özelliklere yahut da belirli bir düşünsel sisteme bağlılıkları dolayısıyla ve çağrışımlar aracılığıyla birbirlerini hatırlatan çeşitli cümlelerin, kavramların ve ilişkilerin bizde bir hatırlamaya yol açmaları da sahip olmak kökenli bir hatırlamadır. Olmak kökenli hatırlamada ise sözcükler, düşünceler, resimler veya müzikle bilince çağrılan mekanik bir şey değil, aktif bir canlılık ya da tüm boyutları ile yaşanan canlı bir olaydır. Hatırlamak istenen şeyle ona bağlı özellikler arasında bağlantılar kurulur. Ama bu bağlantılar mekanik ya da yalnızca mantıksal değil, canlı bazı izlenimlere dayanarak ve onların aracılığı ile gerçekleştirilir. Kavramlar birbirlerine düşüncenin parantez içinde ya da duygunun üretici bir eylemiyle bağlıdırlar ve istenilen izlenim arandığında hemen etkinlik gösterirler. Basit bir örnek verecek olursak, ağrı veya aspirin sözcüğü ile baş ağrısı sözünü birleştirirsek mantıklı ve geleneksel düşünce çerçeveleri içinde kalmış oluruz. Ama eğer olayı bütünlüğü içinde düşünecek olsaydık aklımıza stres veya sinirlilik gibi şeyler, yani olayın olası nedenleri de birlikte gelmiş olacaktı. Bu tür bir hatırlama kendi başına bile üretici bir düşünce olmak özelliğini taşıyacaktır. Böyle canlı bir hatırlama konusuna en iyi örnek Freud'un rüya yorumu teorisindeki serbest çağrışımlar yöntemidir. Hatırlama konusuna olmak açısından bakanlar hafızalarının iyi işleyebilmesinin o olaya karşı duydukları güçlü ve direkt ilgi ile bağlantılı olduğunu sezeceklerdir. Nitekim birçok insan çok önemli durumlarda ya da yaşamlarını tehdit eden bir tehlikeyle karşı karşıya kaldıklarında unuttuklarını sandıkları bazı şeyleri veya yabancı dilden bir sözcüğü aniden hatırlayıverdiklerini görmüşler, böyle bir deneyi yaşamışlardır. Buna kendi yaşantımdan da bir örnek vermek istiyorum. Hiçbir zaman çok güçlü bir hafızaya sahip olmamama rağmen eğer bir hastamı gözümle görürsem ve kendimi onun kişiliğine ve kendimi onun kişiliğine konsantre edersem aradan iki hafta ya da beş yıl geçmiş olsa bile onun analiz ettiğim rüyalarını hemen hatırlayabiliyorum. Halbuki onu görmeden beş dakika önce kendimi ne kadar zorlarsam zorlayayım o rüyayı hatırlamam mümkün olamazdı. Olmak kökenli hatırlama bir zamanlar duyulmuş ya da görülmüş olan bir şeye yeniden canlılık kazandırılması demektir. Hatırlamanın bu üretici biçimini herkes kendince deneyebilir. Bir kez görmüş olduğunuz yüzlerden birini veya bir manzarayı hatırlamaya çalışın. Bu yüz veya manzara bir an gözünüzün önüne gelip sonra yok olmamalı. Bütün ayrıntıları ile belirmeli. Hatırlanmak istenen şey yeniden yaşanmaya başlanmalı o an. Bu kolay bir şey değil tabii. O kişinin yüzünü veya o manzarayı çok dikkatli bir biçimde inceleyip hafızama kaydetmiş olmam gerekli. Şimdi yeniden ve tüm ayrıntıları ile zihnimde canlandırabilmem için. Ama eğer bu türlü bir hatırlama başarılacak olursa yüzünü hatırladığım insan veya manzara karşımda tüm canlılığı ile duruyormuş gibi algılanacaktır. Bir yüzü ya da manzarayı sahip olmak kökenli hatırlamaya en iyi örneği birçok kimsenin fotoğrafları inceleme biçimlerinde buluruz. Fotoğraf onların hafızaları için bir insanı ya da manzarayı hatırlama konusunda bir koltuk değneği görevini üstlenmiştir. Resme bakınca gösterdikleri evet işte o veya evet oradaydım bir zamanlar gibi tepkiler yabancılaşmış bir hatırlamanın göstergesidirler. Yabancılaşmış hatırlamanın başka bir örneğini hafızada tutulmak istenen şeyleri yazıp not etmekle buluruz. Onu kağıda dökmekle düşünceleri ileride sahip olunacak birer bilgi verisi haline dönüştürmüş oluruz. Ama kendi kişiliğimize onunla bir katkı yapmamışsak bizdeki etkisi derin olmaz ve yazılı kağıdın kaybolması ile hatırlama yeteneğimiz bizi terk eder. Böylece bir bilgi deposu haline gelen ve bizim dışlanmış bir bölümümüzü oluşturan notlar unutulurlar. Yani kişi kendini yazılara ve kağıtlara bağımlı kılmış olur. Ama eklemek gerekir ki günümüzde devleşen bilgi yığınlarını not etmeden ve yardımcı araç gereç kullanmadan hep hafızada tutmak da imkansız bir hale gelmiştir. Yabancılaşmış hatırlama konusuna güncel bir örnek olarak satıcıları gösterebiliriz. Artık hiçbir satıcı en basit toplama ve çıkarma işlemlerini bile akıldan yapmamakta, onun yerine elektronik hesap makinalarını kullanmayı tercih etmektedir. Bilgileri yazarak saklamanın hatırlama yeteneğini zayıflattığı bir gerçektir. Her şeyi titizce yazan öğrenciler büyük bir ihtimalle kendi yeteneklerine güvenen, en azından gerekli özü anlayıp aklında tutmaya çalışan öğrencilere oranla daha az anlayan ve daha az hatırlayanlardır. Notalara bakarak çalmaya alışanlar ya da kendilerine öylesi rahat gelen müzisyenler önlerinde müziğin partisyonunu göremediklerinde büyük zorluklarla karşılaşırlar. Toscanini olmak kökenli müzisyenlere iyi bir örnektir. Orkestra yönetirken hiçbir zaman notalara bakmadığı bilinen Toscanini büyük müzik hafızasının yanı sıra gözlerinin aşırı derecede miyop olması ile de tanınırdı. Meksika'da kaldığım yıllarda Yazma bilmeyenlerin hafızalarının endüstrileşmiş ülkelerin çok okuyup çok yazan insanlarınkinden daha güçlü olduklarını görmüştüm. Bu ve buna benzer veriler beni okumak ve yazmak olgusu yalnızca pasif bir okuma yazma sürecinden ibaret kalırsa insanların hayal ve fantazi kurabilme yeteneklerini zayıflatacağı inancına vardırıyor.